Hepinize merhaba arkadaşlar. Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün abim yok. Bugün sizlerle beraber ilk yarıyı Beşiktaş Gençlerbirliği maçını izleyeceğim. Daha doğrusu ilk yarıyı tek başıma izleyeceğim. İkinci yarı abim de gelecek. Beraber izleyeceğiz. İnşallah taşaklı bir maç olur diyorum. Yani şu hakem hatalarından bıktım. Olmasın. Ne olursa olsun. Hakikaten alsın. Ne olursa olsun diyorum ve maça geçiyoruz. Evet, maçımız başladı. Abim yok. Bildiğiniz gibi. Şimdi olsaydı ne derdi biliyorsunuz. Böyle başlasın bakalım koçum benim derdi. İkinci yarı burada olur, merak etmeyin. Biz maçımıza bakalım. Bu arada arkadaşlar benim skor tahmini Beşiktaş bu maç kesin ve kesin 3-2 alacak. Ben gollü bir maç bekliyorum. Bakın görün. Hep abim gollü maç beklerdi. Bugün ben bekliyorum. Boşluğunu dolduruyorum. Aha! Ghezzal! Onunuz! Oha!
Mükemmel bir gol. Nefis bir gol.
Oha!
Bir gol. Başkentte
Vay babayın düşmanlarına oha lan!
4. dakika başkentte Jeneriklik bir gol attı.
Ne yaptı lan bu adam? Oho!
Beşiktaş başkentte 1-0 önde.
Anam! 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 Yemin ediyorum yok böyle gol. Aa, ne güzel vurdu lan. Tam Messi gibi vurdu ha. Bak hadi bak. Gitti. Of. Tam 90. Lan en sevdiğim gol. Bakayım bir daha.
Beşiktaş formasıyla ilk golünü atıyor.
Oo. Yemin ediyorum helal olsun. Vallahi helal olsun. Billahi helal olsun. Nasıl çaktı ya? Vallahi helal olsun. Billahi helal olsun ya.
Başkentte maç adeta
Bize bir tane bile vuran oyuncu yok ya. Sokayım böyle şansa ya.
Kandeyaş.
Dakika 4. Daha dakika 4'ten 1-0 oldu Beşiktaş önde. Bakalım ileride ne olacak.
Atiba.
Aha. Aha Beşiktaş geliyor. Geçmiş olsun.
Atiba.
Aha 2'ye geliyorlar. Ghezzal orta.
Kontrol.
Oha! Lan!
Abubakar.
Allah Allah. Lan dikkat edin, 2'yi yemeyin ha. Zaten biri yediniz. 2 az Abubakar göğsüne bir aldı, vuracaktı. Son anda. Aha. Çevir lan. Lan çevir. Çevir vitaminsiz çevir. Dakika 20 köşe vuruşu kullanıyor Beşiktaş. Orta. Lan! Oy, bomboş kale. Bomboş kale, bomboş. Wellington.
İkinci gole yaklaşıyor.
<laughs> Aferin Wellington. Aslanım benim. Bak hadi bak. Bomboş lan. Aha karşı karşıya Abubakar. Oo kaleci. Oo. Aferin lan. Nordfeldt.
Mutlak bir gol şansı.
Abubakar öyle bir top kontrol etti ki.
22. dakika.
Efso. Yemin ediyorum helal olsun. Bak hadi bak.
Mükemmel.
Offside de yok. Pasa bak. Kontrol. Son anda kaleci. Dokunuyor da Abubakar dokunuyor sanki değil mi? He. Lan kaleci ayağına çarptı. Çarpmasa gol.
Lan dikkat edin, yemeyin iki. Lan çeviremezsin.
Rossi Ljajic'in ortası.
Kafa! Oy!
Yandan dışarıya.
Vallahi geliyordu ilk. Vallahi geliyordu. Bok yoluna gidiyordu.
7. dakika.
Hadi lan vur. Ya karşı karşıya atamadı lan. Vitaminsiz ya.
Şansı. Ersin kurtardı.
Vur. Ya vitaminsiz ya. Harbi diyorum ya. Sibop. Ya karşı karşıya atamadı ya.
Bir faul bekledi.
Zaten öncesinde faul var Wellington'a. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. 1-0'lık skorla Beşiktaş soyunma odasına gidiyor. Yani Beşiktaş üstün oynuyor gerçekten de. Birkaç pozisyon kaçırıyor ama ikinci yarıda artık birkaç tane gol bulup kazanacağını düşünüyorum. İkinci yarı abim de gelecek. Beraber ikinci yarıyı seyredeceğiz. Göstereceğiz artık tepkilerimizi. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla beraberiz. Birazdan ikinci yarı başlayacak. Abim de geldi.
Geldim hem de 150 kilometre hızla sizin için geldim. Kartallarım benim. Koçum benim. Ya ben yokum, bir gol çıkmış. Şimdi ben geldim, bir sürü gol çıkar. Ben Gençler Birliği'ni tutuyorum.
Evet.
Komik bir maç yapacağız. Komik bir tepki videosu yapacağız.
Hadi bakalım.
Siz de izleyin, taşak geçelim. Oğlum bu kadar basit.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Evet, ikinci yarı başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun oğlum ya. Ben geldim lan. Ben geldim oğlum. İzle. İzle. Aha.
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 Aha, karşı karşıya atamadı.
Oha. Vallahi var ya.
Ghezzal
Az kalsın Beşiktaş çakıyordu.
Beşiktaş hem
nereden attı, buradan atamadı be.
Ha, hadi oğlum bir gol olsun lan. Vur lan golü.
Vur lan, vur vur.
Vur vur. Ananı vuruşuna.
Ya şutuna sokayım ya.
Aha.
Lan yapacağın hataya lan ne yaptın sen?
Huu. Hata geldi. La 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 la.
Abu Bakar şut.
Abo.
kaleye doğru gönderdi yandan dışarıya.
Oh.
Out.
Vitaminsize bak ya.
Vallahi gerizekalı kafalı Japon askeri öyle bir hata yaptı ki. Aha. Hata geldi. Aha hata geldi.
Yapacağın hatayı. Lan ne yaptın?
La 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 la. Abo.
Bomboş Ghezzal.
Anam. Oh. Huu.
Çizgide. Kafasıyla tuttu.
Adam kafasıyla tuttu. Yemin ediyorum var ya, mermiye kafa atar gibi oldu lan.
<laughs> Aferin lan.
Adam böyle oldu lan. <laughs> Yemin ediyorum.
Bak bak bak. Çevirdi Ghezzal. Kale boş.
Abo.
Kafayı vurmuş ha.
Vallahi Beşiktaş kaçırmaya başladı.
%100'lük bir gol pozisyonu.
Beşiktaş kaçırmaya başladı. Ya bu demek öyle ki Gençler bir de arkada açık bıraktı. Dakika 62. Tosun Paşa gidiyor. Tosun Paşa gidiyor. Ben severim Tosun Paşa'yı bu arada. İşimden geçiyor, golü var. Şimdi yani Beşiktaşlı kardeşlerime bir hediyem olsun yani. Ben söylersem olur oğlum.
Hadi bakalım.
Olur oğlum. Ciddiye alın lan.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Abo!
Oy lan kaleye gitti Ersin'de ya.
Ya salak Ersin öyle gol yer mi?
Vitamin.
Vitaminsiz. Oha!
Aha karşı karşıya.
Abo!
Kaleci. Lan ben içeriye girdi sandım.
Vallahi ben de öyle zannettim.
Cenk Tosun.
Tosun Paşa vurdu ama kaleci son anda yakaladı.
Vallahi ben gol zannettim.
Abo! Paşana bak lan.
Bakayım. Geldi Cenk Tosun vurdu.
Bir adım daha ileri gitse vursa gol ha.
He.
Vallahi. Ama güzel yere vurmuş da kaleci.
Ben kaleye girdi sandım da yan tarafa gitti.
Güzel yere vurmuş da kaleci yakalamış.
Yer, iyi yer tutmuş.
Bak seçti gol.
N'Koudou şut.
Oo!
Oh, aferin N'Koudou.
Dağlara taşlara, dağlara taşlara.
Böyle uçtu gitti.
Koçum. Beşiktaş geliyor.
Aha.
Lan!
Karşı karşıya Larin.
Abo! Larin!
Kaleci.
Uha! Kaşara bak.
Atiba, Atiba. Aha, atamadılar.
Kaşara bak. Bu nedir lan?
İkidir kaçırıyor Beşiktaş.
Larin bir gol kaçırdı. Abo. Anam kafayı duvara vurdu yani.
Karşı karşıya. Beşiktaşlar şimdi deliriyor, deliriyor. Kafayı yiyorlar.
Oha! Pasa bak.
Aha, Cenk Tosun.
Abo! Oho! Geri pasa bak lan.
Lan Cenk. Lan.
Oho! Vallahi gol zannettim ben ha.
<laughs> Ben dedim kendi kalesine attı.
Oğlum adam öyle bir geri pas attı ki. Ya bizim Sabri ne? Oğlum bu direkt gole attı. Gole gidiyordu yani.
Vallahi öyle.
Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Ama!
N'Koudou karşı karşıya. Atamadı değil mi? Ha?
Gol mü diyorum lan?
Lan ben göremiyorum. Ben bile göremiyorum lan. Out out.
Oğlum şey.
Ben kardan göremiyorum.
Vallahi ben gol zannettim lan.
Vallahi göremiyorum ya.
Vallahi gol zannettim ben. Faul yokmuş ha.
Hali yok.
Faul yok.
N'Koudou. Oo, kaleciye çarpmış lan.
Oo, kaleciye çarpmış.
Biz buradan göremiyoruz. Sadece reaksiyonları görüyoruz.
Vallahi sağ beyaz ya. Abo!
Aha, karşı karşıya Cenk attı.
Aa! Gol. Offside mı? Bence sanki offside.
Offside yok. Cenk Tosun attı.
Oğlum ben Cenk Tosun atacak dedim mi? Atar. Vallahi Cenk olduğu için ben seviniyorum şu anda. Vallahi Cenk'i sevdiğim için ben Cenk için seviniyorum.
Beşiktaş 2-0 önde.
Vallahi bak seviyorum. Ama ben offside şeyi gördüm.
Offside yok.
Acaba öndeki adam mı offside'ti? Onu merak ediyorum ben.
Aynen aynen.
Sırf Cenk için, sırf Cenk için kardeşlerim. Cenk'i sevdiğimi söylüyorum her zaman. Offside.
Aa, offside. <laughs> Offside lan.
Offside.
Cenk kusura bakma kardeşim, maalesef.
Vallahi sevindim ama offside.
<laughs> İptal olacak. Bakayım. Offside offside.
Offside.
Kaleci eşek ya, kaleci terse yatıyor ya. Çıkışsana oğlum.
Abi bir daha göstersene abi. Cenk mi offside, diğeri mi offside?
İkisi de offside değil miydi?
Yok.
Allah Allah. O offside'de olan Cenk değil miydi?
İşte onu çözemedim.
Kardan göremiyoruz arkadaşlar.
Yok Cenk değil offside'de olan.
Yo, Cenk değil ama
Yok Cenk önde bak, Cenk önde bak, Cenk önde bak. Cenk bir önde bak.
he lan Cenk bu lan bu.
He doğru.
Offside yok. O diğeri alsaydı offside'miş.
Offside yok. Aynen.
Valla iptal olsaydı Cenk için üzülürdüm.
Gökhan Töre herhalde o.
Çünkü bir önceki maçta da böyle bir şey oldu.
Gol gol. Gol verdi bak.
Vardan ve gol veriliyor.
Gol gol.
Beşiktaşlı kardeşlerim Cenk Tosun gol attı. Ben zaten oyuna girerken söylemiştim. Ali attı, gene iyisiniz ha. Aşağıda aşağı yesin koçum.
Bildi lan.
Cenk Tosun.
Rozier.
Gidiyor, gidiyor.
Golle geliyor. Aha hatanı.
Abo hataya bak. Geri zekalı.
Geri zekalı bir tane.
Sikafalı Japon asker. Gol. Kim attı?
Cenk Tosun.
Ha, Cenk Tosun attı. O zaman alkış. O zaman alkış. O zaman mesele yok. <laughs> Tosun'u atarsa mesele yok. O dedi ben
Ya bu hangi kafayı yaşıyor ya?
bir dakika önce Cenk ikiye atar mı acaba dedim. O da oldu. Oğlum bak. Bak. Beni dinleyin.
Ya böyle bir taminsizlik olmaz ya.
Beni dinleyin. Beni dinleyin oğlum. Oğlum bana destek verin. Yoksa ne olur? Ben Cenk atmaz derim. Beşiktaş atamaz derim. Böyle vitaminsiz olarak kalırsın. Bak söylüyorum. Vallahi helal olsun.
Bak hele ya.
Cenk Tosun attı. Ben seviniyorum tekrardan.
Vitaminsiz lan bu defans.
Ya defans zaten geri zekalı, kafalı Japon askeri de. Ama Tosun'un da öyle bir yere vurmuş ki.
Kar yağışı.
Vallahi şimdi Beşiktaşlar var ya böyle taşakları sallıyordur ha. Yemin ediyorum var ya. <laughs> Böyle nazar boncuğu gibi yemin ediyorum ha. Tosun iki tane attı ya.
Evet arkadaşlar maç bitti. 3-0'lık skorla Beşiktaş kazandı. 2 tane Cenk Tosun attı. Bir tane Ghezzal müthiş bir gol attı. Helal olsun.
Ben Ghezzal'ın golünü görmedim. İlk yarı yoktum zaten de.
Aynen.
Cenk Tosun'un gol attı. Ben onun için sevindim kardeşlerim. Beşiktaş'ı tebrik ediyorum.
He.
O kadar bak.
Bak sen.
Tosun'um için. Valla.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Yoksa hayatta böyle bir şey yapmam. Beni biliyorsunuz siz.
He.
He.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoda.
He ya bir abone olun aminim ya. Bu ne lan? Valla 20 bin izleniyor.
He.
3 kişi abone oluyor. Sokacağım yapacağın işi.
<laughs> Arkadaşlar bu videodan devamı gelecek. Hoşça kalın. Bay bay.